Evet arkadaşlar, şimdiki durağımız Karsavuran Köyü. Karsavuran Köyümüz de artık buraya doğru, bu tarafa doğru, yola doğru gelmeye başladı. Buraya doğru gelişti, genişledi. Yeni yeni evler yapıldı burada. Evet, köye aynı şekilde şöyle bir gireceğiz. Bir de çıkacağız. Çok fazla ara mahallelerine girmeyeceğiz. Evet, şöyle köyün girişinde evlerimiz var arkadaşlar. Bu evler hep yeni yapıldı böyle. Şöyle çekelim. Yukarı tarafta evlerimiz var. Burada evlerimiz var. Evet arkadaşlar. Şöyle çekim yapa yapa yavaş yavaş gidiyoruz. Evet, bu evlerimiz yeni yapılan evler. Şimdi köyün içine doğru gidiyoruz. Köyümüz mezarlığı var burada. Evet, şöyle bir bakın arkadaşlar. Köy buraya doğru şöyle gelişti. Burada bayağı ev var. Yukarıya doğru alanlarda evlerimiz var. Dediğim gibi burası köyümüzün mezarlığı. Şöyle yeni yapılan inşaat halinde evlerimiz var. Evet, şöyle. Mesut amcamın evi de burada. Onu da çekeyim şöyle arkadaşlar. Bunu da Sercan'a özel çekiyorum. Hasret gidersin. Şöyle çekelim. Yeni evimiz. Burada. Evet, şu tarafta evler var.
Köyümüzün okulu tam burada, meydanda, köyün içinde arkadaşlar. Evet. Ara yollara girmiyorum yine dediğim gibi. Şöyle çekelim yine evlerimizi göstermeye çalışalım aradakilere. Öf. Tüylere bak. Evet, buranın da sağlık evi burası arkadaşlar. Sağlık evimiz var burada. Şuradan Mustafa abimin süt birliğinin oradan da dönüyoruz ve geri gidiyor. Evet, şimdi tekrar döndük, buradan devam ediyoruz. Fırat'ın eteklerine doğru Karsavuran mahallemiz. Yerlerdeki polenler var. Ne poleni ama tüyler olmuş. Evet, şöyle karşı tarafı çekeyim. Buraları da şöyle çekeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şuradan da aşağı doğru bir mahalle gidiyor. Orada bayağı büyük. Ama ben buradan direkt geçiyorum. Şöyle aşağı tarafı da gösterelim. Köyün çıkışına doğru buradan devam ediyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar Karsavuran köyümüzde bir de ileriden yolun karşısından genel bir çekelim, bitiririz. Arkadaşlar şöyle Karsavuran köyümüzü uzaktan da bir kere daha alayım.